Evet arkadaşlar. Bugün ne yapıyorduk biz? Evet, bugün dövüş yapacağız. Market arabasıyla çekici. Şimdi çekici seni nasıl ağlatayım göreceksin şimdi. Ben seni döverim. Ben seni döverim. Benim bak arkamda böyle şey var. Tak diye vururum. Sümük böcek gibi çakılırsın yere. Kim çakılıyor göreceğiz şimdi. Bu. Gördünüz değil mi arkadaşlar nasıl uçtu? Kim uçmuş arkadaşlar şimdi gördük. Arkadaşlar. Kim ölmüş kim ölmemiş şimdi göreceğiz. Şimdi kim ölmüş kim yatmış şimdi göreceğiz. Evet arkadaşlar. Çekicimiz kendisi şu an ölmüş. Nabzı atmıyor. Öyle bir dövdüm ki nabzı atmıyor.
Evet arkadaşlar.
Nabzı atmıyor arkadaşlar.
Gel. Gözün görem.
Ölmüş arkadaşlar, hadi bay bay.